Abi benimkine kız yok ama.
Ya Emircan bence iki üç ay sonra sıkar zaten Fall Guys ya.
Evet evet sıkar.
Bence bir Killing Floor'a girelim.
Ömer, banlıyorum artık seni, yeter amına. Nah bir daha yazarsın bu saatten.
Benim internet çek.
Emircan abi hadi abi.
Ba- başlatıyorum abim. Başlattım. Ben geriliyor muyum hiç?
Amınıza koyarım şimdi.
Ula bak, geriliyor muyum hiç?
Biz geliyor muyuz?
Ya sen sus amına koyayım.
Masayı kırdırtma bana.
Kanka a-
Mal mıyım ben? Anlamadım. Emir ne?
Allahu ekber, sokamadım hocam.
of kanka buzdolabında bir karpuz vardı be.
Üf.
Oğlum karpuza
Aga ben sonu anlayamadım.
oğlum deliklerden geçiyor işte.
Geçiyorum geçiyorum deliklerden.
Hayır sonda ana
Emircan delik, deliklerden iyi
Geçebiliyor musun?
Furkan delikler... <laughs> Furkan diskalifiye olacağız.
Gire
Emircan.
girebiliyor musunuz?
<laughs> Sokamıyor Furkan.
O aa
Furkan girmiyor.
Emircan.
<chuckles>
asan asansör
Emircan.
Furkan girmiyor amına koyayım. Bekle, sokacağım ben bunu, bekle.
<laughs> Emircan, Emircan büyük delikleri seçiyorsun. Niye öyle yapıyorsun? He?
ha?
O adamın zevklerini sorgulaması mı?
Be belki milk seviyorum kardeşim.
Emircan.
Allah Allah.
<laughs> Çok iyi ya.
Kalifit oldum, ne alaka? Gidiyorum.
Kimseyi.
Aa, kafama bir şey geldi.
Anam!
Büşra abla.
Benim başıma ne geldi?
<laughs>
<chuckles> İşte.
Kim aldı?
Ya beni bırak amına kodumun köpeği. Lan kafama düşüyor.
<unintelligible> Gel.
<clears throat> Emircan.
He.
Bir şey soracağım.
Furkan dur dur. Sor.
<laughs> Emircan. Bir şey, bir şey soracağım Emircan.
He. Emircan abi, Emircan abi.
<laughs> Emir...
<laughs>
<laughs>
Emircan abi.
Emircan bir şey soracağım Emircan.
E, Emircan abi, abi, abi.
E, sor amına koyayım artık, söyle.
Şey, ben sana bir tane bilmece sorduydum Türkiye'de, hatırladın mı?
He. Ananı sikeyim orospu çocuğu ya.
Ah be!
Son anda gittim ya.
Aynen aynen işte o bilmeceydi he. Sonra o aşağıdaki bütün boş yerleri abi şey yapacaksın.
Jump, jump.
Jump. Jump.
İçe bak. Bak. Aa daha bir sürü boş yer var lan.
Hı.
Neyse düşeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Burada düşeceksin artık.
Allah! Oh, oh, oh! Oğlum ne kadar düşüyor.
Oha!
Yuh.
Furkan koşma koşma. Sakin ol. Furkan koşma.
No, jump, jump.
Koşma Furkan. Furkan koşma amına koydum.
Yapacağın işi sikerim. Emircan sus konuşma.
Salak koşma.
Korkutma oğlum beni.
Koşma mal.
Ah, ah, uh, hi, hi, ah, oh.
Furkan koşma.
Emircan, Emircan sus Emircan, döverim seni.
La koşma koşma.
Oğlum dur, panik yapma lan. Şşt, bak, bak oğlum, olduğum yerde düşeceğim.
Panik yapma diyor salak kendisi.
Olduğum yerde düşeceğim.
Herkes çok iyi ama bu arada.
Aaaa! Sus oğlum, sus sus konuşma.
Koşma koşma.
Let's go, bro. You can do it. You can do it.
Yeah, you can do it bro.
İnşallah.
You can do it.
İnşallah inşallah. Ama önümü kesiyor piç.
İnşallah inşallah amına.
Önümü kesiyor piç.
Baba nasıl kapatıyor önünü?
Yürü git. Oh. Eh. Eh. Süper Mario.
Hadi.
Aa, eh.
Oo! Fuck! O siktir.
Nasıl yere düştüm ya.
Ya Furkan ya.
Ya vallahi billahi. Oğlum ben dedim ya bunu sevmiyorum ben.
Senin ben amına koyayım ya. Taktiğe bak.
Ben avradını.
Tak diye.
Valla da girebiliriz aslında.
Ya.
Furkan abi söyle bunda. Ben de senin amını. Ben de senin amını sikeyim. Orospu.
<laughs>
Amına çaktım.
Bu oyunu oynayacağız mı yoksa polis mi geliyor?
Ee, şimdi kullu.
Ne oynuyoruz ya?
Çekilmezsen çarpılırsın.
Ben Sova oynayacağım.
Ben bunu oynayacağım. Direkt. Direkt. Bum. Bum beyar.
Hangisi en kolayı? Sage oynayayım mı Sage? Ben hep support insanıyım. İyi.
Sage iyidir ya. Sage çok iyidir.
Sage heal basıyor insanlara. Duvar atıyor. Ondan sonra ultisi diriltiyor.
Selamünaleyküm.
Ultisi diriltiyor.
Eyvallah.
Furkan hızlı zamanlarında mı?
Bir keresinde hatırlıyor musun kanka, şey demiştim
Oğlum.
Dikkat!
bana. Vallahi Emircan kız olsan kız olsam ilk sana verirdim falan demiştim.
Neredesin? Yolda. Alın size.
Harbiden mi? Ne zaman dedim bunu lan ben?
<laughs> Vallahi dedin amına koyayım.
Bu taraftan.
Korktum. Hop. Ya bu ne? Ben kimseyi görmedim. Ölüyorum.
İyi denemeydi.
Emircan. Oo helal olsun. Aldı valla.
Helal be Büşra abla. Anı sikeyim ben. Eğime bak.
N T dedim.
<laughs> Koş koş.
Şoç.
<laughs>
Ay bunda da iyiyimdir bu arada.
Kanka bu silah çok güzel aslında ya. Bunu kullanmayı bilirsen var ya pro oluyorsun abi.
Aynen. Harbi Marshall çok iyi. Bir de seri atıyor operatörden.
Really want, come lay me down.
<laughs> Oğlum saat on üç ben bana yapacaktım.
Fall damage var mı?
Cause you know this, cause you know this sound. In the middle of the night, in the middle of the night, just call my name, I'm yours.
Oğlum bu kız mı erkek mi anlayamadım ha.
Hadi hadi seri seri.
Abi sen abi misin?
Abi aynen.
Emir A Test.
Reyna, sen bir tarafa al, ben de öteki. Beş saniyede
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Nereden vuruldu?
Solunda Büşra abla.
Lan.
Oğlum geldi geldi geldi.
Eğilip vursana.
Yapma Allah aşkına yapma.
Yeni başladı.
Bana demediniz ki böyle bir şey.
Neyse.
Sonuna kadar savaşın.
Canı sağ olsun.
No.
Ayakta kalan son oyuncu.
Emircan helalsin oğlum.
Bir şey değil kanka.
Bombam var mı benim?
Büşra abla geliyor.
Kamu spotu bak iyiyse ne yazıyorum bak.
Hazır ol.
İtem ne? Ben bastım bir yere.
Aman item diyorum, silah.
Gözlerini kapatalım.
Alma dedi bana Furkan.
Niye? Paran yok.
Ne, neyi alma dedi.
Bir şey diyeceğim, parası yok galiba.
Silah al.
Var.
Kanka yedi bin yedi yüz lirası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Furkan.
Silahın gözüküyor.
Furkan.
Furkan bana neden silah alma dedin? <chuckles> Bak gülme Furkan.
Emircan sikecekler beni Emircan.
Ya.
Ben Büşra'ya dedim ki ilk ellerde ilk el ilk el Lan
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Ee,
ne kadar zorlaştık ya. Dedim ki Büşra'ya ilk dedim ilk.
Hav hav hav.
İşte bu yüzden Michael Jordan.
Allah.
Bu abla niye, bu abla niye bu kadar çok konuşuyor ya? Sussun diyor. Sus diyor abla.
Hocam yanlış anlaşılma olmasın. Elimin ayarını sikebilir miyim?
Var mı bana alan?
Brimstone alsana be. Kurban olayım ne olur. Hadi. Bir silah yüzü göreyim artık yeter. Yeter. Yeter ya.
<unintelligible> Ben.
Ölüyorum ölüyorum.
Benim adım Brimstone. <chuckles> My name is Brimstone. Ben nasıl alacağım bu çocuğa?
Ay.
Ama vurdu.
Eyvah.
Onu alırsın bak Büşra alman lazım bak.
Eyvah.
Solda solda sola
At
Adam aşağıda
dön.
ultini.
aşağıda.
Sola dön.
C'ye şey, X'e bas.
Aşağıda hemen yanında solda solda solda.
Sus bir sus.
<unintelligible>
Sola döneceksin.
Lan üstüne değil lan.
Allah belanı versin.
<laughs>
Olsun olsun canın sağ olsun be.
Çıkıyor.
Blokladı ama.
O e, kabloyu benim çekmem lazım. Helal olsun vallahi helal olsun.
Kafam.
Dikkat!
<laughs> Ne oluyor?
Yürü!
Anam. Enayi gibi dizilmişiz orada.
Geldi geldi orada orada bak orada dikkat et dikkat et.
Hızlı hızlı.
Sniper'da.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Yes, let's fucking get it bro.
Elinden gelen buydu değil mi?
Ama ama ama
Beni Allah aşkına bu oyundan çıkarın.
Spike yerinde. Gözlerini kapatalım.
Çok fena oldum.
Büşra abla son bir el.
unutuyorum ben hemen.
Vallahi bak çıkacağım, ben de çıkacağım.
Ya son bir diyor hala.
Lütfen, lütfen,
Ben ee,
Hadi hadi.
lütfen.
bak ben ee, bak ben daha ne dün ne yedim unutuyorum ben. Her şeyi
Hadi Allah
Vallahi bir daha girmeyeceğiz. Vallahi bir daha girmeyeceğiz. Son bir el.
Hadi hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Yo yo Büşra abla, Büşra abla, Büşra abla. Son bir el.
Hadi iyi geceler.
Büşra abla. Ne olursun.
<laughs>
Ne olursun.
İyi geceler.
Bir el, bir el.
Hadi.
İyi geceler, iyi geceler.
Vallahi çıkacağız zaten.
Hadi öpüldün. Çok seviyorum seni. Hadi iyi bak kendine.
Ya Büşra abla son bir el.
Hadi hadi Allah'a emanet.
<laughs>